Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız hastaneye geldim. Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk'tayım şu an. Yeni geldim, saat iki. Hemen gideceğim, bakalım çekimlerimi yaptıracağım. Çok sıcak. Bayağı bir sıcak. O kadar sıcak ki gerçekten bugün çok fena. Biraz esiyor Allah'tan bu taraf. Buralar ormanlara yakın ya. Esiyor. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin oralar sıcak mı? Buralar iyi ya. Korucuk tarafı iyi. Sakarya merkez çok fena sıcak. Ay burası ne güzel esiyor. Çok güzel. Gidelim bakalım. İyi bari hastanenin içi serin. Klimalar çalışıyor. Şimdi arkadaşlar akciğeri onaylamamışlar. Akciğeri onaylatmaya gidiyorum. Şimdi akciğer filmini çektirdim arkadaşlar. Ee, U G S, e, U G S ultrasonunu da çektirdik. Şimdi kan vermeye gidiyorum. Bütün işler bitti arkadaşlar. Akciğer filmi çekildi. Tüm batın bölgesi çekim yapıldı. Kan tahlili yaptırdım. Şimdi kantine gideceğim. Kantinden ayran, bisküvi alacağım. Aç gelmiştim zaten. O yüzden ayran bisküvi alacağım kantinden. Saat üç. Ee, üç. Saat üç oldu. Ve hala açım. Dedim önce bir bisküvi ayran alayım da yola öyle çıkayım. Dışarıya çıktım arkadaşlar. Kantinden bir tane çizi bisküvi aldım. Bir tane küçük ayran aldım. kırk T L. Resmen bir küçük ayranla bir tane çizi bisküvi kırk T L. İnanamıyorum. <clears throat> Yemek zorundaydım çünkü şimdi arabaya bineceğim. Saat üç. Ha, kötü olurum yani aç karnına. Yolum bayağı uzun. O yüzden öyle yani almak zorundayım. Otobüste kaçırdım. Otobüse doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Önce bir ışıkları geçeceğim. Yoğun bir ışık.
Çok sıcak. Hastanenin orası esiyordu. Çünkü hastanenin orası orman olduğu için esiyordu. Buralar yanıyor. Sakarya yanıyor. Vallahi Sakarya çok fena yanıyor. Şu karşı ışıkları geçeceğim. Akyazı arabasına bineceğim inşallah. Hemen ışıkları da geçelim. Burada çok ışık var. Ay, ayağım taşa takıldı vallahi. <laughs>
Oha ya.
Bu arada Sasuke'nin bok gibiydi biliyor musun?
Evet, son ışıkları da geçtik. Uf, bir markete uğrayacağım arkadaşlar. <clears throat> Marketten domates, biber, salatalık alacağım. Evde biraz taze fasulye yemeğim var. Onun yanına ee, sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Yanına da cacık yapacağım. Öyle ayarladım bakalım. Ay, kendimi hemen marketin içine attım. Çok sıcak ve market serin, çok güzel. Ay, Akyazı arabalarını gördüm, evime gelmiş gibi oldum yani. Gerçekten. Ay. Vallahi evime gelmiş rahatlığını hissettim Akyazı yazısını görünce. Biraz domates aldım arkadaşlar. Biraz salatalık. Ee, biraz biber. Su aldım ama keşke almasaydım. Buradaki su daha soğuk görünüyor. Şuradaki abi soğuk su satıyor. Marketteki sıcaktı. Yine de dayanamadım, aldım. Neyse, bu abiden bir şişe su alayım ben. Akyazı arabasından indim arkadaşlar ama köy minibüsleri. Uh, ikindi ezanı bitti, onun sesi. Köy minibüslerinin olduğu durakta minibüs yok. Yürüyeceğim mecbur. Bayağı da yolum var.
Şimdi burada beklesem yolu yarı yaparım ya zaten bekleyene kadar. Elimde poşet olmasaydı. Az aldım her şeyden ama şöyle azar azar aldım. Çünkü başıma geleceği biliyorum. Burada e, minibüs saatleri muhakkak bellidir de ben her zaman minibüsleri kullanmadığım için bilmiyorum durağa kaçta gelir. Genelde eşimle gidiyorum. Bu, bu bugün de eşim götürecekti doktora. E, erken saatte değildi randevum. E, saat iki ile üç arasıydı. O yüzden dedim götürmene gerek yok. Ben giderim kendim. Erken olsaydı hani yetişememe e, durumundan dolayı eşim götürürdü beni. Ama öyle yetişememe gibi de bir sorun yok. Bir de zaten yıllık iznini yeni kullandı. Bir daha dedim benim için izin almasın. Zaten fabrika yeteri kadar bize gerçekten çok destek oldular o izin konusunda. Kemoterapi alırken, ışın alırken bize çok destek oldular. Hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten. Tabii bu eşimin de işine sadık, düzgün çalışmasından kaynaklanıyor. Ee, dürüst biri olmasından kaynaklanıyor. Her zaman e, yani dürüstlükte. Dürüst olursanız kazanırsınız arkadaşlar. Bir öyle bir böyle olursanız kimse size itibar etmez. Eşim de her zaman dürüst biri olduğu için bu ışın döneminde, kemoterapi döneminde fabrika yönetimi gerçekten bizi e, her şekilde idare ettiler yani. Sürekli izin, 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 sürekli. Öğlen de geldiği oldu, öğleden sonra gittiği oldu. İki gün, üç gün üst üste gitmediği oldu. Her türlü. Sürekli izin kullandı. Öyle yani. Şimdi yürüyeceğim. Minibüs denk gelirse binerim diyorum ama e, hiç de denk geleceğe benzemiyor. Daha bu tarafa geçecek. Görmedim henüz. Bir de e, köy içinden gidecek. Ben ters istikametten yürüyeceğim. O yüzden denk gelmeyebiliriz minibüse. Olsun. Meralara bakın, çok güzel. Böyle hayvanlar otluyor. Bu köyün meraları çok güzel arkadaşlar. Gerçekten geniş geniş meraları var. O konuda çok şanslı bu köy. Bizim köy öyle değil. Ormandan bozma. Böyle küçük bir alan var bizim köyün. Ee, ama burası öyle değil. Burada çok geniş bir alan var. Mera.
Böyle şimdilik gölgeden gölgeden yürüyorum. <laughs> Sonra ne olur bilmiyorum. Şimdilik gölgedeyim. Esiyor çok güzel. Ama şu an güneşe doğru çıkıyorum maalesef. Bundan sonrası pek gölge değil. Evin bahçesine gidince görüşelim arkadaşlar. Evin bahçesine girdiğim an açarım kameramı. Evime geldiğimi sizinle de paylaşırım. Ben evime geldim arkadaşlar. Çok şükür. Gerçekten yorucu bir gündü. Ama geldim. Elif civcivleri topluyor. Yani kümesten alıyor. Ee, Efe de Zarife'yi suladı. Altını temizledi. Eşim de gelince samanını verecek. Ben gerçekten tükendim yani. Pilavı koydum ocağa. Elif de cacık yaptı. Fasulyeyi de ısıtacağım. Taze fasulyeyi. Bugünümüz de böyle geçecek işte arkadaşlar. Anam bir yorucuydu. Nasıl yorucuydu arabalarla. Ay bir de aç gidiyorsun. Zaten aç gittim. Ee, ne yersen ye dışarıda. Asla doymuyorsun. Evdeki yemeğin yerine hiçbir şey tutmuyor. Uf, işte arkadaşlar. Ne yaptırdım? Benim üç aylık kontrollerim vardı. Ne diyorlar ona? U G S ultrasonografi. Ee, yani tüm batın bölgesi artı akciğer filmi, bir de tüm kan. Elif yapma annem öyle, canları acır. Bir tane bu kadar mı? Dur arkadaşlar göstereyim. Şunlara bakın arkadaşlar. Anam ibikleri de var. Anam ben bunların ibiklerine ne diyeyim ben ben. Aha bunlar Elif'in civcivleri işte. Elif'in üç tane civcivi de duruyor. Şanslı kızım. Koy annem kümese. Kümese diyorum ya. Anladın sen. Öyle işte arkadaşlar. Bir de tüm kan. Öyle yazıyor, öyle söylüyorum. Tüm kan tahlilleri. Sonra e, akşam eşim randevu almaya kalktı şeye. E, neydi o be? Aklıma gelmiyor. Onkoloji. Ay kaç sene, hem iki seneyi geçti. Tedavi gördüğüm bölümü unuttum. Zarife bağırıyor. Onkoloji bölümüne arkadaşlar. Randevu almaya çalıştı, alamadı. Çünkü ben bu yaptırdığım çekimleri, benim şimdi orada mamografi çekimim var. Tüm batın bölgesi çekimim var. Akciğer filmim var. Arkadaşlar dokuz taneydi. dokuz taneden yedi tane kaldı. Bir bak bakalım annem. Civcivlerden iki tane, bir tanesi iyi değil zaten, ölmek üzere. O yüzden size göstermedim onu. Ee, bu civcivler o çok küçük ve cansız kaldığı için onu gagalamışlar. Gagalaya gagalaya hayvanı mahvetmişler. Ay gitgide azalıyorlar vallahi. Bunlar kaldı. Bakacak Elif şimdi dışarıya, belki dedi vardır anne dedi ama. Ay o kadar yorgunum ki hiç canımı sıkamayacağım vallahi. Yazık, yedi tane kaldı.
yedi tane ya, on yedi taneden on tane gitti. Annem olsaydı o bağırırdı oralarda. Yok belli. Yok, kümesten de kayboluyor, görüyor musun gündüz? Hadi dedik geceleri kaybolur, gündüzleri kümes. He? Ne bileyim ben. Hadi dedik geceleri kayboluyor, gündüzleri bir şey olmaz, kümese koyalım. Gündüzleri de kayboldu. Bak iki tane, pardon. Biri hastaydı zaten de bir tane daha. İşte arkadaşlar bu çektirdiğim çekimleri konudan konuya da atlıyorum ama e, anlatmam e, anlatmak istiyorum. Videoyu sonlandıracağım çünkü. Şimdi e, bu kadar çekim yaptım ya, çekimlerim oldu. Akciğer, ultrasonografi, mamografi, kan e, tahlili. Bunların hepsi kayıtlarda duruyor şu an. Genetik testimin sonuçları daha gelmedi. Haliyle bunları bile doktora göstermemiz gerekiyor. Ama randevu alamıyoruz. Önü dolu. Hiç tarih veremiyor. Neyse oradaki sekreterlere anlattım dedim. Ben şimdi bütün bunları yaptırdım. Biz dedim randevu alamıyoruz. Ne zaman randevu verirlerse dedi o zamana kadar arayacaksınız. Yani düşünebiliyor musunuz? Zaten ben üç ayda bir e, çekim yaptırıyorum. Yani kontrole gidiyorum. Bunu üç ayda birdi dört ay yaptılar. Uz, e, uzattılar. Çünkü sıra yoktu. Tamam, üç aylık kontrolüm dört ay oldu. E şimdi bir de randevu alamıyoruz. Bayramdan sonraya kalabilirsin dedi oradaki sekreter. E, deyin ki siz beş ay. Hani benim üç ayda bir kontrolüm beş ay oldu. Bir de önemli bir hastalık yani. Yani uzadıkça uzuyor. Bu, bu tarz hastalıklarda yani yenileme tehlikesi var, tekrarlama tehlikesi var yani. Niye bu kadar uzatılıyor? Evet yo- yoğun ama en azından bu tür hastalıklarda daha farklı yöntemler bulabilirlerdi. Önceden randevusuz oluyordu. Oradan sekreter hemen istediğimiz doktora bizi yönlendiriyordu. Şimdi randevu sistemi girdi işin içine. Hiç sıra bulamıyoruz. Kaldık öyle. E ben hep aklım hep kendimi mi düşüneceğim? Acaba yeniledi mi? Acaba ne oldu? Acaba geciktim? Ne yapacağız? Yani bilmiyorum. Biraz da ona da kafam takıldı. Çünkü beklenecek bir durum değil bizimki. Kontrollerimi düzenli yaptırayım. Hadi tamam ben gününde gidiyorum, düzenli gidiyorum. Ama hastane düzen, hastanede düzen yok. Gecikmeli oluyor hep. O ne olacak? Tekrarlarsa ben gecikirsem benim yani benim e, bana kim hesap verecek yani? Ona biraz şey oldum yani. Yorgunluk bir taraftan, Korucuk buradan bir saat uzaklıkta. Kendi arabanla gidersen bir saat uzaklıkta. Ama işte Akyazı'yı dolan, Akyazı'dan başka şeyleri dolan et derken sen de ki bir üç saatim yolda geçiyor. üç saat. Orada orada hiç e, orada e, otuz beş kırk dakikada hallettim işlerimi.
beş saat evden çıkalı beş saat oldu. beş saatin inanın bir saati bile hastanede geçmedi. Geri kalan hep orada burada yollarda. Git gel, yürü. Duraklara yürü, duraklardan gel. Öyle. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Çok yoruldum. Bu civcivler de evde kafamı şişiriyor. Vallahi tavuk alacağım herhalde. Civcivler gidiyor. Bari tavuk alalım. Ee, Kevser arkadaşım yazmış, Allah razı olsun. Evet, hiç aklıma gelmedi. Benim aklıma gelmedi. Onun, o yaşamış, onun aklına geldi. Yazmış bana. E, lağım faresi diye. Evet arkadaşlar, ahırda kocaman bir fare var. İnanın Zarife'nin önündeki yemleri yiye yiye tosun gibi oldu koca fare. Bana kalırsa civcivlerimi o fare yiyor. Öyle tahmin ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek vermeyi, beni e, bana yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.